Her kuşun farklı bir özelliği var ve Balım dışarıda durmayı seven bir kuşken Ceku ise kafesten çıkmayı hiç sevmiyor. Şimdi bunu size göstereceğim ve Ceku'yu kafesten almaya çalışacağım. Hadi bakalım Balım, sen şuraya doğru git. Aferin sana. Şimdi gelelim Ceku'yu kafesten almaya, bakalım gelecek mi? Onu kafesten çıkaracağımı anladığı için hemen huzursuz oldu ve beni ısırmaya başladı. Ama o kadar tatlı ısırıyor ki acıtmıyor bile. Tam başaracağız, kafesten çıkıyorduk derken Ceku yine kafesine kaçtı. Onu yeniden kafesine almayı denediğimde bana tekrar bir uyarı ısırığı yaptı. Bana bayağı bir sinirlenmiş olacak ki salıncakla sinirli sinirli oyunlar oynadı. Tam kendi haline bırakıp gidiyordum ki tünekten düşüyordu az kalsın. Onu hemen kurtarmaya yeltendim. E bu sefer kızmadı tabii çünkü onu kurtarmıştım. Birazcık da korkmuş olduğu için onu bırakmaya kıyamadım. Tekrar elime almak istedim. Bu sefer elime geldi. İnanılır gibi değil, Ceku kafesin dışına çıkıyor. Bu esnada onu dört gözle bekleyen balıma bakın. Balım kuş da bu duruma bayağı şaşırmış gibi. Ceku, şimdi seni balımın yanına koyacağım. Uslu uslu oynayın, tamam mı? Aferin sana Paytak Hanım.